Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, binanın ikinci ünitesindeyiz. İkinci ünitede dörtlü sülasi mezitler. Dörtlü sülasi mezitler. Ve isna aşara baben 12 bab. Minha limazade ale sülasiyyi. Sülasi yani aslı limazade ala dediği için üçün üzerine. Üçün üzerine kaç harf almış? Bakalım. Birincisi harfun vahidun ale sülasi. Bir harf almış. Üç babtır. Bunlar üç babtır. Evet. 12 babtan yani sülasi, dörtlü sülasi mezitler 12 babtır. Bunların birinci babı 3 artı 1 şeklinde. Birinci babı 3 artı 1. Yani 3 tane asıl bir tane ziyade olmak üzere. Şu da birinci bab olsun. Evet. Evet. Yazı yazmak mesele. Evet. Birinci babımız kardeşler ef'ale yuf'ilu if'alen babı. Ef'ale kalıbımız bu. Bu kalıba uyan fiiller, evet, ne yapar? Kelimeler yani fiiller. Bu kalıptaki geçişlilik, teaddiyet gibi anlamlar ne yapar? İfade eder. Evet. Ekreme yukrimu ikramen. Şu da mastarı. İkram etmek yani. Bunun binası bazen müteaddi, yani teaddiyeti galiben, pardon bazen geçişli, çoğunlukla galiben, çoğunlukla teaddi, müteaddi yani. Ekreme Zeydün amren, Zeyd amra ikram etti. Lazımiye örnek esbehar recül. Esbaha yusbihu isbahen. Esbaha yusbihu isbahen. Yusbihu isbahen. Evet. İkinci babımız fe'ale yuf'ilu tef'ilen. İkinci babımız 12 babtan ikinci babı. Bunlar en yekune alameti yani mazihi ala erbaati ahrufin bi ziyadeti harfin vahidin beynel fa'i vel ayn. Fa ve ayn arasında fazladan bir harf bulunur bu rübailerin. Ferraha sevindirdi. Yüferrihu tefrihan sevindirmek. Evet. Evet. Binauhu litteksiri. Teksir. Teksir makinesi. Mesela okullarda teksir makinesi derlerdi evvelden. Fotokopiye. Çoğaltmak yani.
Çokluk bildirir galiben, çoğunlukla, yani genelde çokluk manası vardır. Ve huve kad yekunu fil fiili nehvu, fiillerde gerçekleşir tabi. Davvefe Zeydun el Kâbete. Zeyd Kabe'yi bolca tavaf etti. Ve kad yekunu fil faili, failde de gerçekleşir. Mevvetel iblü. Çok deve öldü demek. Evet. Gallega Zeydun el Zeyd el ebvab. Zeyd kapıları kilitledi. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.